Ne bakıyorsun lan? Sakın ha beni indirme bir de sen uğraşsın. Yürü. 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 Lan yürü. Lan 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 çık dışarı. Allah cezanı. Lan lan lan. Gel buraya. Çık. Gel. Gel buraya. Gel. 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 Allah belanı. Yürü. Lan arkaya binme.
Gel oğlum gel. Kardeşim biliyor musun? Dükkanın önünde oturuyorum. Buradan böyle bakıyorum.
Yürü.
Şimdi bir atlayacak.
Lan oraya çıkma. Yürü. Yürü.
Gel.
Yürü abi.
Gel oğlum. İn gel. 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 Gel oğlum. Gel canım. Hadi.
Ya.
Bin böyle, bin böyle.
Lan! Abi çağırsana şunu.
Gel. Gel oğlum. Hadi. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel.
Yürü.
Ya hadi. Şu indikten sonra temizler misin aralarını? O az falan sürüyor.
Hadi.
Hadi lan köpek Köpek var korkak.
Kalk kalk. Yürü.
Arabanın içine mi girdi?
Oğlum gel buraya gel gel. Gel.
Ya
Oğlum git.
Hadi öbür arabaya geç. Ay yapma. Rahat geldi. Olsun olsun be olsun.
Abla öne gelin.
Daha var.
Hadi gel.
Bir şey olmaz ama.
Bin bir yana gel.
Arkadaş köpek. Ben yürü. Hadi ayak.
Bu burasını sevdi.
He? Yok geçmiyor.
Murat İzlemişse mi? Geçiyor.
Geçiyor gel gel. Geçiyor.
Caminin önünden geç.
Kafa gitti. He.
Yok köpek geliyor.
Ya gene mi be?
Allah'ım ya Rabbim.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye gitmek istiyor bu?
Oğlum daha bunu götüreyim. Gel oğlum gel. Gel İlk kez böyle bir şey başıma geldi.
Abi çabuk
Bakmıyor da.
Bir şey de gel.
Allah'ım.
Ay canım benim bir yere git.
Abi çabuk ya çabuk.
Bin çabuk bin.
Kapat kapıyı.